Herkese selam. Güzel parlayan bir günden ışığınız parlasın. Tüm istekleriniz böyle size ışık hızıyla gelsin. Bu güzel günün enerjisiyle bir olun. Her şeyin en güzel şekilde yapabildiğinize inanın. O bilinçle ilerleyin. Bu bilinçle ilerlediğimizde bilin ki her şey yolunda, güvende ve mucizelere doğru akarsınız. Işığınız mükemmel bir şekilde akar. Evet, bugünkü konum da şu arkadaşlar. Hep biliyorsunuz kısa söylüyorum. Kim ne konuşuyorsa mutlaka biri birinin arkasından bir şeyleri konuştuğunda bilin ki o gerçek ortaya çıkıyor. Ya da o kişi kendi kulaklarıyla tesadüfen işitebiliyor. O yüzden bunu duyup ve size hala sevgiyle bakabiliyorsa, bunu size hissettirmeden sizinle birlikte olabiliyorsa, bilin ki o insan en iyi dostunuz. Sevginin gücüyle, aydınlıkla, birlik ve beraberlikle kendimiz olarak ilerlediğimiz muazzam zamanlar diliyorum. Bay bay.